Klasik tüp bebek yöntemi sırasında olgun yumurtalar yumurtalıklardan alınır ve bir laboratuvarda sperm tarafından döllenir. Daha sonra döllenmiş yumurta ve yumurtalar rahme aktarılır. Bu yöntem yaklaşık 3 hafta sürer. Bazen bu adımlar farklı bölümlere ayrılır ve süreç daha da uzun sürebilir. Mikro enjeksiyon tekniği uygulanırken ise baba adayından alınan tek bir sperm hücresi anne adayından elde edilen yumurta hücresi içerisinde mikroskop altında ince bir iğne ile yerleştirilir ve böylece döllenme oluşması sağlanır. Doğurganlıkla ilgili çeşitli problemleri bulunan bireylerin çocuk sahibi olmasını sağlayan yöntemlerden biri olan 1970'li yılların sonlarından beri uygulanan tüp bebek yöntemi yardımcı üreme teknolojisinin en etkili şeklidir. Tüp bebek yöntemi ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Biyoteknolojinin sağlık alanındaki uygulamalarından biridir. Doğru. 2. Eşey hücresi üretimi az olan anne ve babaların çocuk sahibi olmaları sağlanabilir. Evet, problemli bulunan bireylerin çocuk sahibi olması sağlanmaktadır, amaçlanmaktadır. Doğru. 3. Laboratuvar ortamında döllendirilen embriyonun gen yapısındaki değişiklik yapılarak anne rahmine yerleştirilir. Embriyonun gen yapısında herhangi bir değişiklik yapılmaz. Anneden alınan yumurta ve babadan alınan sperm örnekleriyle bunlar birbirine aktarılarak döllenme sağlanır. Bu nedenle üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.